Hani Gazze'ye Starlink yolluyordun Musk? Ne değişti? Galiba biliyoruz. X'te Yahudi karşıtı içerik yayınlamakla suçlanan milyarder iş adamı Elon Musk, 27 Kasım Pazartesi günü İsrail ziyareti sırasında Netanyahu ile bir araya geldi. Bu ziyaretten sonra Musk'a bir haller oldu. Çok değişti. Biraz başa dönelim. Musk İsrail ziyaretinden günler önce Yahudiler insanların kendilerine karşı kullanmayı bırakmalarını istediklerini iddia ettikleri türden diyalektik nefreti beyazlara karşı dayatıyor diyen bir gönderiye asıl gerçeği söyledin cevabını verdiği için antisemitik olmakla suçlanmıştı. Bunun üzerine Beyaz Saray Elon Musk'ı çirkin bir Yahudi karşıtı komplo teorisini desteklediği için kınadı. Büyük firmaların reklamlarını kaldırma tehdidi milyon dolarlara mal olacağından Musk hemen geri adım attı. Nehirden denize kadar ve dekolonizasyon ifadelerini Yahudi soykırımını çağrıştırdığını ve bunları kullananların hesaplarının askıya alınacağını duyurdu. Bitmiyor. Musk 28 Ekim'de X'ten yaptığı açıklamada sahibi olduğu Starlink uydu internet sistemi firmasının Gazze şeridindeki tanınmış uluslararası yardım kuruluşlarına bağlantı hizmeti sunacağını duyurmuştu. Durun, geri adım geliyor. Musk İsrail ziyaretiyle birlikte kararını değiştirdi ve Starlink uyduları konusunda İsrail'le anlaşmaya vardığını duyurdu. İsrail İletişim Bakanı Shlomo Karhi yaptığı açıklamada Musk'la prensipte anlaşmaya vardıklarını belirterek bu önemli anlaşma sonucunda Starlink uyduları İsrail'de Gazze şeridi dahil olmak üzere yalnızca İletişim Bakanlığı'nın onayıyla çalıştırabilecek dedi. Milyon dolarlık iş insanı da olsan esirsin. Musk, Gazze'yi ziyaret etmeye ne dersin?